Bugün 27 Mart 2025. Son bir haftadır yeniden sokaktayız. Protestolara katıldım, bağırdım, yürüdüm, kızdım, korktum, güldüm, üzüldüm. Sonra eve döndüm, kendim bir takım varoluşsal krizlerin içinde buldum. Merhaba. Bu Salon Sosyalisti isimli bir podcast fikrinin ilk sesi. Bu podcast fikri beni asla terk etmeyen kafamdaki dev kaostan doğdu. Ne zamandır aklımdaydı, demek zamanı şimdiymiş. Bugünlerde sosyal medyada bir şey paylaşmak bile insanı düşündürüyor. Bu yazdığım kimin işine yarıyor, kime ne faydası var? Aslında kendi içimi rahatlatıyorum. Bu sorgulamalar arasında kendime en çok sorduğum soru da şu oldu. Acaba ben bir salon sosyalisti miyim? Nispeten konforlu bir hayatın içinden, güvenli bir ekranın arkasından, haktan, hukuktan, tarihten, kitaplardan, filmlerden söz ederken dışarının gerçekliğine ne kadar temas edebiliyorum? Bu podcast, entelektüel olma iddiası taşımayan ama düşünmeden ve soru sormadan da duramayan biri olarak konforla vicdan, söylemle eylem, bilgiyle gerçeklik arasında kala kalmanın kaydı. Bir hesap verme çabası değil, kimseye bir takım doğrular dayatmak gibi bir niyetim de yok. Çokça kendi kafa karışıklığımı anlatırım diye düşünüyorum. Eğer siz de bazen yazdığınız, söylediğiniz, sustuğunuz şeylerin niyetini kendinize soruyorsanız belki burada denk geliriz. Kusura bakmayın, ilk gün biraz fazla laf salatası oldu ama nereden geldiğimi de anlatmak istedim. Neyse, konuya girelim. Kimdir efendim bu salon sosyalisti? Salon sosyalisti ifadesi 19. yüzyıldan kalma, kökeni Avrupa'nın entelektüel salonlarına dayanıyor. Elitlerin kendi aralarında özgürlükten, eşitlikten, devrimden konuştuğu ama o fikirleri sokağa indirmediği yerler. Zamanla bu ifade kendi konforlu alanında sosyal adalet üzerine konuşan ama gerçek mücadeleye uzaktan bakan herkesi tanımlar hale gelmiş. İngilizler bu meseleye her zaman gibi sarkazmla yaklaşarak champagne socialist demişler. Şampanya içerek sosyalizm savunanlar. Bu terimi seviyorum çünkü evet, herkesin şampanya içebileceği bir dünya fikri hiç fena değil. Sorun şampanyanın sadece bazı salonlara servis edilmesi. Neyse, daha ilk bölümden gelir adaletsizliğini şampanya analojisiyle anlatmaya çalışıp linç yemek istemiyorum. Şampanyanın yerine fanfinfon ya da lüks bulunan havyar, somon füme ya da Toskana'da tatil gibi alternatifler de var. Her coğrafyada kendi gündelik yaşam kültürüne göre bir terim gelişmiş. Bizde son yıllarda buna karşılık gelen Cihangir solcusu da öyle. Biz gene podcast'ın ismine sadık kalıp salon sosyalisti üzerinden gidelim. Salon sosyalizmi sadece Fransız entelijansiyasına özgü bir kavram değil. Hatta sosyalist doktrinin önde gelen simaları bile bu eleştiriden azade değil. Karl Marx, burjuva kökenli, babası varlıklı bir avukat, iyi okullarda okudu. Hayatının önemli bölümünde ailesiyle ve Engels'in mali desteğiyle geçindi. Onun bile pratik eylemden çok teoriyle öne çıktığı ve sistem dışı ama konforlu koltuğundan yazan adam diye eleştirildiği dönemler oldu.
Friedrich Engels bir tekstil fabrikası sahibinin oğlu. Hatta işveren olarak kalmaya da devam ediyor. Komünist teoriye yaptığı katkılar bir yana o da Havyar Komünisti ya da Şampanya Marksisti gibi nitelemelere konu olmaktan kurtulamadı. Lenin de keza aristokrat bir aileden geliyor, iyi eğitim almış, teorik anlamda inanılmaz üretken ama aynı zamanda devrimci eyleminde resmen lideri. O da Bolşevik Parti içinde zaman zaman halktan uzaklaşmakla eleştirilmiş. Osmanlı'da da özellikle Tanzimat'la birlikte entelektüel sınıf benzer bir ikilik yaşıyor. Namık Kemal özgürlük derken saraya çok da uzak değil. Vatan yahut Silistre ile milliyetçi duygulara seslenip hürriyet kasidesiyle isyan ediyor ama o isyanın sınırları yine büyük ölçüde Osmanlı elitlerinin çerçevesi içinde. Ziya Paşa halk için yazıyor ama yazdıkları çoğu zaman aruz vezniyle, divan edebiyatı diliyle. Meşhur şiir ve inşa yazısında halk edebiyatını savunsa da sonra başka metinlerde yine divana dönüyor. Yani bir yandan halk için yazdığını iddia ederken halkla teması çoğunlukla temsili kalıyor. Sonraları Jön Türkler ve İttihat ve Terakki içindeki fraksiyonlar da aynı soruyla yüzleşti. Devrimi kimin adına yapıyoruz, kiminle yapıyoruz? İttihatçılar modernleşmeyi sıklıkla yukarıdan aşağıya dayatan bir anlayışla sürdürdü. Günümüz Türkiye'si siyasi arenasında da hala gördüğümüz halk için halka rağmen formülü tam da buralarda bir yerde doğdu. Bürokrat, asker, doktor kökenli kadrolar halkı mobilize etmek yerine çoğunlukla onu yönetilecek bir nesne olarak gördü. Türkiye'de modernleşme ile halk arasındaki uçurum çoğunlukla böyleydi. Entelektüel üretim yukarıda dönüyor, hayat aşağıda akıyordu. Günümüzde ekonomik ve teknolojik dinamiklerin de etkisiyle orta sınıf erir, para el değiştirir ve kültüre ulaşım imkanları da kapitalizmden fazlasıyla nasibini alırken artık klasik kavramlarla bazı şeyleri açıklamak zor. Sınırlar belirsiz, zemin kaygan. Ama şunu söyleyebiliriz ki bugün sosyal medya siyaset için yeni bir salon haline geldi. Twitter'da bir thread, Instagram'da bir story, TikTok'ta viral bir video. Hepimiz birer mikro entelektüeliz artık. Eğlence, sağlık, güzellik gibi daha magazinsel sayılan içerik üreticilerini bunun dışında tutmuyorum. Onlar da tabii herkes ve her şey gibi politik ve muhtemelen başka bir bölümde bunu konuşuruz. Ama bu bölüm için özellikle üzerinde durduğum daha çok doğrudan siyasi olan metin, ses, görsel içeren paylaşımlar. Şunu sormadan edemiyorum. Sosyal medyada paylaşım yapmak bizi rahatlatıyor. Etkileşim almak da mutlu ediyorsa eğer, gerçek amacımız ne? Kendimizi mi eğiliyoruz yoksa gerçekten bir şeyleri değiştirmek iradesiyle mi hareket ediyoruz? Gezi Parkı protestoları sokakla çevrim içi salonlardaki entelektüel ifadeyi bir araya getiren önemli bir örnekti. Sonrasında ise yenilgi hissiyle tekrar ekranlarımıza döndük. Biraz da sokağa ve her cenahtan insanlara küstük. Bunun nedenlerini de belki başka bir bölümde konuşuruz.
Şimdi yine benzer ama aynı olmayan, bu kez daha sert, daha kötücül, kendi adıma yaş almış, biraz daha yorgun bir dönemin içinden geçerken bu podcast biraz da bu geri dönüşün hikayesi olabilir. Hikaye demişken tabii ki kurgularda da salonlar ve salon sosyalistleri var. Edebiyat ve sinemada bu figürü sık sık görüyoruz. Orhan Pamuk'un Kar'ındaki K, Batı'yı bilen, şiir yazan, özgürlük düşü kuran ama Kars'taki gerçeklikle asla baş edemeyen bir adam. Hatta Orhan Pamuk'un kendisi de sıklıkla buradan eleştiriliyor. BBC'deki belgeselinde sokakta merhaba poğaçacı diye seslenişi viral olurken Pamuk'un halkla olan ilişkisi de bir kez daha tartışmaya açılıyor. Ya da Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu filmindeki Aydın karakteri. İnsanları anladığını sanan ama aslında herkesin üstünde süzülen, tevazu sahibi olduğunu düşünüp kasım kasım kasılan bir entelektüel. Ve son zamanlarda izlediğim en etkileyici filmlerden biri olan Emin Alper'in Kurak Günlerindeki Savcı Emre. Yeni atanmış, idealist, düzgün bir adam gibi duruyor. Ama kasabanın görünürdeki düzeninin altında sürekli büyüyen bir boşluk var, obruk. O obruk sadece coğrafi ya da fiziki bir tehdit değil tabii, ahlaki, politik ve kişisel bir çöküşün de sembolü. Ve Emre o çatlağın tam da kenarında duruyor. İçine düşmüyor, kenarından kaçmıyor, tam da o sınırda duruyor. Ülkemizden çıkıp dünyaya baktığımızda bence Kafka'nın davası kesinlikle bu evrenin mihenk taşlarından biri. Ve Josef K. aslında bir salon sosyalistinden ziyade onun kitabın bürokratik distopyasındaki çaresiz bir yansıması. Ama bu figürün birçok yönünü de gayet güzel tamamlıyor. Her şeyin farkında ama hiçbir şey yapamayan bir adam. Kendisini savunmaya çalışıyor ama sistemi sorgularken tam da sistemin ortasında. Vicdanı var, zekası var ama eylemi, çıkış yolu yok. Bürokrasi, adalet, otorite ve birey arasındaki uçurum onu felç ediyor. Yani içine düştüğü sistemi anlamaya çalışan ama ne mücadele edebilen ne de kaçabilen bir karakter Josef K. Cancel'landı ama cuk oturan bir örnek olduğu için söylemeden geçemeyeceğim. Hemen hemen bütün Woody Allen karakterleri. Kendini sürekli analiz eden, vicdanı bol ama eylemi az karakterler. İlişkileri, politik görüşleri, şehirli halleri hep yarı ironik. Daha güncel bir örnek The White Lotus, lüks içinde tatil yapan, liberal değerlerle bezenmiş, güya progresif siyasi tartışmalardan geri durmayan ama o sırada bulundukları yerin sömürülmüş olmasını bir an bile umursamayan ve kendilerine hizmet eden insanlara karşı tamamen kayıtsız kalan karakterler. Yani günümüzün Toskana fraksiyonu. Rus edebiyatı tabii ki dramın hakkını güzelce veriyor. Ivan Karamazov mesela, akıl, vicdan, inanç arasında kıvranan bir aydın. Sonsuz bir sorgulama halinde ama eylemsiz. Çocukların acısını affedemem diye Tanrı'yı reddediyor ama dünyada ne yapacağını da bilemiyor. Bir çeşit metafizik saloncu. Adaleti istiyor ama adaletsizliğe karşı hareketsiz. Ya da Raskolnikov, bir çeşit içsel devrimci. Üstün insan teorisiyle suçu meşrulaştırmaya çalışıyor ama vicdanla yeniliyor. Toplumsal adalet iddiası kişisel çatışmasının maskesine dönüşüyor.
Dickens da salonları sever. İki Şehrin Hikayesindeki Sydney Carton iyi eğitimli ama hayata küskün bir adam. Sistemi eleştiriyor ama değişimden umudunu kesmiş. Sonunda harika bir ters köşeyle kendi çıkarını bırakıp bir başkası için ölüme gitmesiyle kahramanlaşıyor. Salonun köşesinden hayata hiç dokunamayacak sanılırken en dramatik eylemi gerçekleştiren o oluyor. Ya da Büyük Umutlar'daki Pip. Kökeninden utanır, daha rafine bir hayata geçmek ister ama entelektüel sınıfsal tırmanışında hem samimiyetini hem de insani bağlarını kaybeder. Kısaca sınıf atlayınca halktan kopan ama vicdanı da peşini bırakmayan modern bireyin günlük acısı. Ve tabii ki kurgu dünyasından seçmelerin kapanışına da Shakespeare yakışır. Hamlet. Düşünmekten eyleyemeyen bir prens. Adalet ister ama hep bir bekle dur biraz daha düşün hali. Olmak ya da olmamak belki de tüm salon sosyalistlerinin iç sesi. Bu vesileyle muhtemelen kendisi bunu <laughs> duymayacak ama hayatımda okuduğum en harika kitaplardan biri olan Hamlet'in Bağlanan Basireti Üzerine'nin yazarı Ferit Burak Aydar'a da hayranlıkla selamlamak isterim. Dinleyenler bu konuştuklarımdan aklınızda eğer bir şey kalacaksa bu olsun. Okuyun, okutturun. Muhteşem bir kitap. İşte bütün bu kurgu karakterleri izlerken bazen kendi iç sesimi duyuyorum. Bu podcast o sesi kayda geçirme denemesi. Ben nerede duruyorum peki? Sokakta esnafla başka bir gezegenden ışınlanmış gibi konuşmuyorum çok şükür ama o sınırın o kadar da uzak değilim sanki. Bunu inkar etmeden, utanmadan ama romantize de etmeden konuşmak istiyorum. Hani gerçek suç belgeseli falan izlerken bir an aklınıza acaba ben de sosyopat ya da psikopat olabilir miyim sorusu gelir. İçinizden düşünürseniz iç sesiniz, yanınızdakine söylerseniz de o söyler. Saçmalama, eğer öyle olsaydın bundan endişe duyuyor olmazdın şu an diye. Sanki ben de yok canım salon sosyalisti olsam bunu sorguluyor olmazdın şu an tesellisini duymak istiyor gibiyim. Türkiye'de solda, entelektüellikte çok katmanlı, çok parçalı. Ve bu parçalar her zaman birbirini tamamlamıyor. Bazen hiç dokunmadan teğet geçip gidiyorlar. Ben işte tam o arada bir yerde duruyorum ve kafam hep ama hep karışık. Podcast'te sadece salon sosyalizminden bahsetmeyi düşünmüyorum. Mahalle yanarken başka şeylerden konuşmak istemek de dolaylı olarak salon sosyalizmi sayılabilir gerçi. O yüzden başlık hala iş görür gibi. Bazen tarihten konuşuruz, bazen güncel olaylardan, bazen sadece içimden ve aklımdan geçen ama dışı olmayan şeylerden ya da bir anlık merak sonrası bu konuda her şeyi öğrenmeye yemin edip işi gücü bırakıp hakkında bulabildiğim her şeyi okuduğum acayip konulardan. Paris Komünü'nden Musk sonrası X'e, gözetleme kapitalizmden teknofeodalizme, humanoid sevgili iyi bir fikir miden dev teknoloji şirketlerinin Trump sonrası magafikasyonuna. Mary Shelley'nin kocasının kalbini 35 yıl çalışma masasında bir kutuda saklamasından Pessoa'nın romantik ilişkilerinde ne berbat bir adam olduğuna, Dante ve Cahit Sıtkı'nın erken ölümlerine bakarsak 35 yaşın hiç de yolun yarısı olmamasından Jean-Paul Sartre ve Simone de Beauvoir'ın toksik ama fantastik ilişkisine, Bronz çağın sonunda medeniyetin yerle yeksan olmasından Sokrat'ın hocası olduğu söylenen ama tarih yazında neredeyse hiç adı geçmeyip hatta fahişelikle anılan Aspasia'ya.
Woke kapitalizmden mahalle bakkalına, insellik ve linç kültüründen utanç sonrası topluma. Kafamdaki dev kaostan daha önce bahsetmiştim zaten. Sizi de içine sürüklediğim için şimdiden özürlerimi kabul edin lütfen. Kapatırken bu ilk kayıtta kendime ve size bir söz vermiyorum. Sadece bir yerden başlamak, ilk seferden lafı da çok uzatmamak lazım ki sanırım zaten uzattım. Salon Sosyalisti başladı. Şampanya herkese yetmeyecek ama hayalini kurmak bile bazen devrim sayılır. Tekrar hoş geldiniz. Sonraki bölümlerde umarım ki daha güzel ve aydınlık günlerde görüşmek dileğiyle.